Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Bugün arkadaşlar bir ilke imza atacağız ve doksan levellik bir hesap tanıtacağız arkadaşlar. Evet, seksenler, seksen yediler, seksen beş levellik hesaplar tanıttık ama hiç doksan levellik hesap tanıtmadık. Bugüne kısmetmiş. Bugün doksan levellik full artı full bir hesap tanıtacağız. İçerisinde neler var ben de merak ediyorum. Evet, geçmişte tanıtımını yapmıştık ama üzerinden bayağı zaman geçti. Bugün N F G Karadayı yani Mehmet kardeşimin hesabındayız. Hesabına şöyle bir profilden giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım hesabı nasıl? doksan levellik bir hesap dediğim gibi arkadaşlar. Hesabın yüz altmış dokuz K beğenisi varmış. Çok iyi rakam. Burada da yine arkadaşlar Instagram'ını falan yazmış F F Karadayı diye. Gerçekten like'ı ve seviyesi çok iyi durumda. Buraya baktığımızda boya paslar da full sarı. Hatta eski elit paslar da full sarı. Burada da bayağı bir rozet yapmış. Burada da yine arkadaşlar burası da bu şekilde. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Gelelim nereye? Silahlara. Evet, Evo silahlarından giriş yapalım arkadaşlar. Ya da ilk başta şöyle bir laboratuvardan giriş yapalım. Evet, şöyle hiber kitaplara bir bakayım ilk başta. Hiber kitaplar burası bu şekildeymiş arkadaşlar. Hepsi açık. E, birçoğu dört, beş, altı seviye olanlar var. Buradan da çıkalım. Şöyle efsanevi kıyafetlere gelelim. Efsanevi kıyafetlerin hepsi açık arkadaşlar. Zaten Paradox henüz gelmedi. Evet, şöyle Evo silahlarına girmek istiyorum. Buraya bir bakalım. Burası ne durumda? A K kırk yedi full, Scar full, M P kırk full, bin on dört full, X M sekiz full. Burası komple fullmüş ya. FAMAS, M P beş, M bin sekiz yüz seksen yedi, M dört A bir ve Yumruk. Buralar hepsi full arkadaşlar. En son bu da yine yedi seviyeymiş. Grozas beş seviye. Ağaç Kakan dört. Evet, burası bu şekildeymiş. Bunu al diyor. Bu nereye geldik? He, bu buraya gelmişti. Doğru ya. Evet, bu Evo da buraya gelmişti. Böyle saçma sapan bir şeye gelmiş. Neyse, bunu, bu etkinliği sevmedim arkadaşlar. Buna fazla değinmeyeceğim. Başka bir videoda ayrıntılı anlatırım. Cephaneliğe geldiğimizde on beş tane M dört A birimiz var. Burada gayet güzel. A K'ye geldiğimizde yirmi tane A K. Yine beş artı iki atölyede var burada. Burası da bu şekilde. M on dörtler yine bu şekilde. Scar'a geldiğimizde on yedi tane Scar var ki Tekno Scar olsun, pembe ve yeşil Scar olsun hepsi var. Yine Groza'lara geldiğimizde bu şekilde. FAMAS yine burada on yedi tane. X M sekiz yine burada on bir tane. An doksan dörde geldiğimizde yine bur-, burada bu şekilde hem atölye var hem de zaten Evo full seviye kuşanılmış. Plazmalar yine bu şekilde. A U K'lar on iki tane. Parafala geldiğimizde burada ooo kaç tane parafal var? Atölyedeki bütün parafallar alınmış. Yalı Çapkın'a geldiğimizde yine bu şekilde. G otuz altıya geldiğimizde yine bu şekilde. Çok güzel de bir G otuz altı yine burada kuşanılmış. Evet, nişancı tüfeklerine geldiğimizde on iki tane S K S. Yine C V D'ler bu şekilde. Ağaç Kakan'a geldiğimizde Ağaç Kakan yine dokuz tane var. Hem atölye hem de Evo var. Bu atölye Ağaç Kakan'ı da gayet iyiydi. En iyisi buydu diye biliyorum.
Evet, A C seksene geldiğimizde burası dokuz tane. Makinalara geldiğimizde M iki yüz kırk dokuz yedi tane. M altmış yine burada on tane var. Kort yine burada bu şekilde. Hafif makinalara geldiğimizde U M P yine bu şekilde burası on beş tane. on sekiz tane de M P beş varmış ki bu M P beş de çok güzel havuçlu ve ceviz kıran da var yine. Krono da var. Burası da yine gayet iyi. Evet, V S S'ler yine bu şekilde on tane. M P kırka geldiğimizde iki tane Evo'su var. Biri full. Onun dışında Poker M P kırk, sarı M P kırk hepsi var. Gerçekten burası da iyiymiş. P doksana geldiğimizde yine bu şekilde. Bu zaten yine özel modlara gelen bir silah. Evet, Thompson'a geldiğimizde iki tane yine atölye Thompson'ı var ve ekstra da yine full bir tane Evo Thompson. Evet, Vektör'e geldiğimizde Vektör'de yine altı tane var. Makon'a geldiğimizde yine Makon'da burası da gayet iyi, dokuz tane. iki tane de bizonumuz var. Evet, gelelim pompalara. Pompalara geldiğimizde iki tane full Evo var. bin on dört. Yine burada köpekçik de var. Ve atölyeler de mevcut. Burası da gerçekten çok iyi. Yine Spaslar burada on beş tane. Burası da bu şekilde. M bin sekiz yüz seksen yediye geldiğimizde gerçekten burası da çok iyi durumda. Bakar mısınız? En iyi M bin sekiz yüz seksen yediler zaten mevcut. Mag yediye geldiğimizde Mag yediler bu şekilde yedi tane. Şarj bozan yine bu şekilde. Dragon yine beş tane var. Keskin nişancıya geldiğimizde A V M on tane var ki böyle güzel A V M mi varmış ya? Neyse, burası da bu şekilde. Kar doksan sekiz yine yedi tane. M seksen iki B yine burası da bu şekilde. M yirmi dört de yine böyle. Şifacı yine burada bir tane var. V S K zaten yeni bir silah. Evet, tabancalara geldiğimizde Deagle altı tane varmış. Yine G on sekiz burası bu şekilde. Şöyle bakalım, M beş yüzler de böyle ve Mini Uzi. Uzi'ler de yine altı tane. Şifacılar da yine bu şekilde. Yakına geldiğimizde otuz tane tava. Gayet iyi bir rakam. Gayet güzel bir rakam. Pala yine otuz iki tane. Burası da gayet doluymuş. Birbirinden güzel palalar. Beyzbol sopaları yine otuz üç tane. Burası da bu şekilde. Katanalar yirmi üç tane katana. Çok iyi bir rakam. Yine tırpanlar da yirmi bir tane var. Gördüğünüz gibi özel ve güzel bütün tırpanlar var. Efe bıçağı da yine sekiz tane. İşte muzdur, terliktir vesaire. Evet, yumruğa geldiğimizde on tane yumruk var ki. Oo, gayet iyiymiş burası bak. Her renk yumruk var. Evet, el bombalarına gelelim. seksen dokuz tane el bombası var. Çok iyi bir rakam. Yine burada seksen dokuz tane el bombası. Ve duvarlara geldiğimizde işte bunun olması yetiyor arkadaşlar. Kimse de yok. Sadece doksan level üstü olanlarda var. Çok özel bir duvar. Ve onun dışında yine yeni gelen duvar da alınmış. Ve seksen iki tane toplamda duvar var. Özel ve güzel bütün duvarlar var arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Diğerlerinde M yetmiş dokuzda bu şekilde. Bunlar zaten özel modlara geliyor. Evet, buradan çıkışımızı yapalım. Yine çok özel bir yere girelim. Kasaya. Evet, kasaya geldiğimizde arkadaşlar Şöyle bütün kanunsuzlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz sarı, kırmızı, hatta neon da var arkadaşlar. Burası bu şekilde, mavisine hepsi var. Evet, yine şöyle La Casa de Papeller var. Yine şöyle değişik dinolarımız var. Melek dino yine var. Evet, burası da gayet dolu. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar yedi yüz otuz yedi üst, beş yüz otuz beş alt ve iki yüz doksan beş maske, dört yüz yirmi bir tane de saç var. Ya bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hesap full artı full. yedi yüzün üzerinde bir hesapta bir üst varsa full artı full'dur. Burada bir paketlere de bakmak istiyorum. Bakın burada da arkadaşlar paketleri var yine doksan dokuz tane. Yine burada da arkadaşlar hesabın ne kadar dolu olduğunu görüyoruz. Bunları da eklese burada bir koleksiyon yapmış. sekiz yüzü geçecek üstler. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle saçlara gelelim. Burada özel bulduğu ve beğendiği saçları böyle, e, yıldızlamış arkadaşlar. Evet, böyle hızlı gideceğim. Siz merak ettiklerinize bakarsınız arkadaşlar. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Eğer böyle teker teker kuşanırsak çok zaman kaybetmiş oluyoruz. Yine gördüm, bu neymiş ya, hangisiymiş? Ha, bu atölyeydi, doğru ya. Evet, onun dışında yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi işte, e, zaten hayalet üst olmazsa olmaz. Yine burada yedi artı üç bu kostüm de varmış. Bunun maskesini özellikle çok beğeniyorum. Zaten hayalet vücut hem beş artı ikisi hem de yedi artı üçü var. Evet, şöyle aşağı doğru gelmek istiyorum. Yine özel bulduğum birkaç tane kostüme daha bakarım. Şöyle bakalım. Evet, çok iyi rakam. dört yüz yirmi bir tane üst. Aa, bu da varmış. Bu da yine güzel. Evet arkadaşlar, şimdi maskelere gelelim. Yine maskelerde de gördüğünüz gibi yedi artı üçlerden geçilmiyor. Hem kanlı ay, hem dediğim gibi bu, hem de bu surat. Yine burada da bir tane jokercik de mevcut arkadaşlar. Evet, bu bandana da yine çok tutuluyordu. Şöyle aşağı doğru gidelim yine. Fazla vakit kaybet. Evet, bu atölyenin, aynı atölyenin beş artı ikisi de var. Evet, yine efsane palyaço kostümü. Yine Demon Slayer, lacivert tavşancık. Hepsi mevcut gördüğünüz gibi. Tabii ki burada arkadaşlar özel setler de var. Mesela tavşancık olsun, zombi samuray. Onun dışında burası gerçekten iyi. Yüz maskeleri de böyle arkadaşlar, seksen yedi tane. Evet, gelelim üstlere. Şöyle üstlerin üzerinden geçersek gördüğünüz gibi beyaz kazaktan tut da siyah kazağı hepsi mevcut arkadaşlar. Yine burada Puma kostümleri de alınmış. Burası da yine çok iyi durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda yedi yüz otuz yedi, hatta açılmayan da yine paketler var. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Burayı da geçelim. Zaten bir formalara bakmak istiyorum. Ya böyle bir hesapta da zaten formadan yana da sıkıntı olacağını düşünmemiştim. Rengarenk formalarımız var. Altlara gelelim. Evet, burasında o bak burası çok iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sarı melek, Puma melek pantolonu, onun dışında yeşil melek, beyaz melek, kırmızı melek ve mavi melek. Bütün melek pantolonları alınmış. Gerçekten harika.
Harbiden sadece şu melek pantolonları bile rengarenk kuşansa yeter yani, kombin yapmasına gerek yok. Evet, yine burada özel pantolonlar da var arkadaşlar. Bu da yine tutulan bir pantolon. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim bir alta ayakkabılara. Ayakkabılar da yine bu şekilde. Gördüğünüz gibi özellerini zaten kuşanmış. Diğerlerine çok da bakma gerek yok. E, yani alternatif olarak dört yüz seksen üç tane ayakkabı var. Değiştir değiştir dur. Evet, yine burada kostümlere bakmıştık arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde açılmamış kostümler. Bir sürü burada mevcut arkadaşlar. Evet, gelelim ve ifadelere. Evet, ifadeye geldiğimizde yüz elli dört tane ifade. Çok iyi bir rakam. Yine ben ne diyordum? yüzün üzerinde bir ifade varsa bir hesapta full artı full'dur diyordum. Burada yüz elli dört tane var. Gerçekten çok iyi bir rakam. Yine önemli ifadelerin hepsi mevcut arkadaşlar. İşte takım dansları, zaten birçoğu Evo, birçoğu özel ifade, işte kalp ifadesi, taht ifadesi, La Casa de Papel olsun. Yani tabii ki burada önemli ifadelerinde hepsi mevcut arkadaşlar. Yine geliş animasyonuna baktığımızda burada on tane geliş animasyonu var. Hepsi birbirinden güzel. Yine burada işte kostüm değiştiren kıyafetlerin animasyonları var. Evet, pozu geçelim. Yetenek görünümünü geçelim. Koleksiyona geldiğimizde yüz doksan yedi tane çantamız var. Burada özel ve güzel bütün çantalar var arkadaşlar. Yine burada bizi şaşırtmadı tabii ki. Full artı full. Evet, gelelim şöyle loot sandıklarına. Yine burada loot sandıkları birbirinden güzel. yüz kırk tane mevcut. Paraşütler yine yüz yirmi tane. Yine uçan motorlarımız burada var altı tane. Yine kaykaylara geldiğimizde yüz altmış iki tane kaykayımız var ki gayet yeterli bir rakam arkadaşlar. Araçlara gelelim. yirmi altı tane spor arabamız var. Burada en son gelen spor araba da yine alınmış. Buna hastayım ya. Benim de bunu almam lazım. Evet, burası da gayet iyi. Yine motorlara baktığımızda burada yirmi dokuz tane, on sekiz tane canavar kamyon. Yine çiplerimiz burada on dokuz tane, on iki tane de böyle kamyonetimiz var. Bu araçta suda giden araçlar da bu şekilde. Düldüller de yine bu şekilde. Evet, profile gelelim. Profillere geldiğimizde yirmi yedi tane pin, üç yüz otuz bire dört yüz altmış avatar bayrak. Tabii ki burası da yani kesinlikle yeterli arkadaşlar. Burası da yine full artı full. Evet, diğerlerine geldiğimizde arkadaşlar hatıra olsun diye burada evrim taşı ve şablon biriktirmiş. Ben de birkaç tane biriktirdim arkadaşlar. Evet, burası da bu şekilde. Şöyle bakalım, üç tane sihirli küpü var. sekiz tane de isim değiştirme kartı var. Onun dışında artan malzemeler de bu şekilde. Evet arkadaşlar, burası da yine süper. Böyle bir hesapta tabii ki kız kostümüne de bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle üzerinden bir geçelim. Belki kızlardan merak etmiştir. Şöyle hemen ön ayar diyorum ve karaktere gelip bir kız karakter kuşanmak istiyorum.
Şöyle bir karakterler diyelim. Şöyle bir kız karakteri hemen kuşanalım.
I take the horizon. It's not
Kuşan diyorum. Buradan çıkıyorum. Gelelim hemen kasaya. Evet, kız kız kostümüne geldiğimizde burada yedi artı üç galiba bir tane yıldızlanmış kostüm görüyorum. Evet, kız kostümü bakımından da arkadaşlar böyle özel kız kostümlerin hepsi mevcut arkadaşlar. Tabii ki erkek, yani erkek hesabı olduğu için tabii ki kızlara önem verilmemiş ama yine de yani kız hesabı olarak da kullanılsa rahatlıkla kombin yaparsın. Bakın mesela kanunsuzları kuşanırsın. Örneğin şunları kuşanırsın. Bak burada yine boydan kostümler de var. Aa bak bu da çok iyiymiş. Yani iyi arkadaşlar, hesap kız kostümü bakımından da iş yapar tabii ki ama erkek hesabı olduğu için erkek kostümlerine ağırlık verilmiş. Evet, burası bu şekilde. Şöyle yüz maskelerini de şöyle geçelim. Üstlere gelelim. Evet, burada zaten kazaklar kız ve erkek karakterle uyumlu. Evet, şurasına böyle hızlıca bir gitmek istiyorum. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Bunları fazla göstermeye gerek yok. Şöyle altlara gelelim. Yine burada şöyle iki tane alt yıldızlamış. Şöyle gelelim. Bakın burada yine sarı melek falan var da yıldızlanmamış arkadaşlar. Bakın. Bakayım diğer melekler de var. Yeşil de varmış. Oo, var da yıldızlanmamış. Yani gerçekten adam yıldızlanmaya gerek duymamış. Yine burada özel altlar var. Yine bu da var. Beyaz melek de varmış. Bak bu alt. Şu şort nedense çok tutuluyor mesela. Kırmızı melek de var. Ama iyi ki bakmışız. Bak burası full artı fullmuş ha. Harbiden full artı full. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Buradan da çıkışımızı yapalım. Şöyle enteresan bir kombin yapmış olduk. Yüze bak. Neyse. Evet arkadaşlar, bir hesap tanıtım videomuzun da böylece sonuna geldik. Buradan Mehmet kardeşime teşekkür ediyorum, hesabını bizlerle paylaştığı için. Sizlere de teşekkür ediyorum buraya kadar videomu izlediğiniz için. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de tabii ki videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hesap tanıtım videolarında görüşmek üzere.